Hoş geldiniz. Bugün e, elimizdeki kaynaklara dayanarak İslam tarihinde önemli bir e, entelektüel akıma, yani kelamcılara yakından bakıyoruz. Nasıl ortaya çıktılar, yöntemleri neydi?
Evet.
Amacımız biraz da şey, bu akımın neden doğduğunu, hani hem ilk Müslümanların o daha pratik yaklaşımından, hem de Yunan filozoflarının saf akılcılığından nasıl ayrıştığını anlamak.
Aynen öyle. Odak noktamız da tam olarak bu olacak. İnanç esaslarını savunurken aklı ve felsefeyi nasıl kullandılar? Bu kullanım nasıl değişti? Yani kaynaklar gösteriyor ki ilk Müslümanların o sarsılmaz imanı vardı, değil mi? Pratik odaklıydılar.
Evet, sorgusuz bir iman.
Evet, sorgusuz ama sonra kelamcılar işin içine felsefi tartışmaları soktular. Neden? İşte bu ilginç. Ve tabii bunun sonucunda nasıl özgün bir metot geliştirdiler ona bakacağız.
Başlangıçta sizin de dediğiniz gibi kaynaklarda bunu vurguluyor. Müslümanlar inançlarında pek şüpheye yer vermiyorlar. Kur'an ayetleri daha çok hani pratik hayata yönelik.
Doğru, doğrudan uygulama.
İmanları güçlü, yani öyle derin felsefi spekülasyonlara girmeye ihtiyacı pek yok gibi başta. Ama sonra fetihler başlıyor.
Evet, işler orada değişiyor biraz.
Farklı kültürler, farklı inançlar giriyor devreye.
Kesinlikle. Özellikle fethedilen yerlerdeki e, Hristiyanlar, Yahudiler kendi felsefi argümanlarıyla geliyorlar.
Tartışmalar başlıyor yani.
Hem de ciddi tartışmalar. Kaynaklar bu karşılaşmaların entelektüel olarak bayağı zorlayıcı olduğunu anlatıyor. E, bu durum da Müslümanları mecburen hem kendi inançlarını daha sistematik savunmaya itiyor,
Hem de cevap vermeye, değil mi?
hem bu yeni iddialara, argümanlara cevap verme zorunluluğuyla karşı karşıya bırakıyor.
Anladım. Yani bir dış meydan okuma var, bu net. Ama kaynaklara bakınca sanki tek sebep bu değil gibi. Hani içeriden de bir itici güç olabilir mi?
Çok doğru bir nokta. Sadece dışarıdan gelen bir tepki değil bu. İki temel iç faktör daha var aslında.
Nedir onlar?
Birincisi, Kur'an'ın kendisi. Yani Kur'an sadece iman edin demiyor, aynı zamanda o dönemin yaygın inançlarıyla işte putperestlik, yıldızlara tapma, İsa'nın tanrılaştırılması falan bayağı aktif bir şekilde tartışıyor.
Argümanlarını çürütüyor yani.
Aynen, çürütüyor, hatta teşvik ediyor. Nahl suresi yüz yirmi beş mesela, onlarla en güzel şekilde tartış diyor. Bu çok önemli.
Hmm.
Yani Kur'an'ın kendisi akla, kanıta vurgu yapıyor. Bu da bir zemin hazırlıyor aslında.
İlginç. Kur'an'ın kendisi tartışmaya kapı aralıyor diyebiliriz o zaman. Peki diğeri, ikinci faktör neydi? Dışarıdan gelen bir etki mi bu sefer?
Aynen öyle. İkincisi de e, Yunan felsefesi. Özellikle Aristo mantığı ve metafiziği.
Çevirilerle mi giriyor İslam dünyasına?
Evet, evet, çeviriler yoluyla. Kaynaklarda bu süreç de var. Ee, önce Süryanice'ye çevriliyor, sonra Arapçaya, hatta bazen doğrudan Yunanca'dan Arapçaya.
Ee, bu felsefi düşünce, bu mantık araçları özellikle Hristiyan ve Yahudi düşünürler tarafından tartışmalarda kullanılınca
Müslümanlar da biz de öğrenmeliyiz diyorlar abi.
tam olarak o noktaya geliyorlar. Bu araçları bizim de bilmemiz, kullanmamız lazım diyorlar.
İşte tam bu kavşakta yani hem iç ihtiyaçlar var, hem dışarıdan meydan okumalar var, hem de bu yeni felsefi araçlar var. Kelam ve kelamcılar sahneye çıkıyor.
Aynen öyle.
Peki onların yöntemi nasıldı? Kaynaklar diyor ki hem ilk Müslümanlardan farklı hem de filozoflardan. Nedir o ayıran temel özellikler?
Şöyle diyelim, temel amaçları aslında Kur'an'ı, İslam inancını savunmak. Bunda şüphe yok. Ama yöntemleri farklılaşıyor. Kur'an delillerini sunarken genelde neye başvuruyor? Fıtrata, yani insanın doğasına, yaratılışa.
Gözlemlenebilir evrene.
Evet, işte Gâşiye suresindeki gibi bakmazlar mı devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine ya da insanın kendi varoluşuna, Tarık suresindeki gibi. Bir de Kur'an'da müteşabih ayetler var. Hani anlamı ilk bakışta kapalı, birden fazla yoruma açık olanlar.
İlk Müslümanlar ne yapıyordu bu ayetlerle?
Kaynaklara göre onlar detaya pek girmiyor. İman ettik diyorlar, geçiyorlar.
Anladım ama kelamcılar için durum farklı. Nasıl yaklaşıyorlar bu müteşabih ayetlere? Orada bir kırılma var sanki, değil mi?
Kesinlikle. İşte en belirgin fark burada ortaya çıkıyor. Kelamcılar Allah'ın varlığı, sıfatları, peygamberlik gibi inanç esaslarını ispatlamak için mantıksal kıyasları, felsefi argümanları çok yoğun kullanıyorlar.
Filozoflardan farkı ne peki?
Filozoflardan farkı şu. Onlar inançla başlıyorlar, sonra bu inancı akılla temellendirmeye çalışıyorlar. Saf akıldan başlamıyorlar yani. Ama en karakteristik özellikleri o bahsettiğin müteşabih ayetleri. Mesela Allah'a el, yüz gibi insani özellikler atfeden ayetler veya kader, irade gibi çelişkili görünen ifadeler.
Evet.
İşte bunları kendi akli çıkarımlarına, ulaştıkları felsefi sonuçlara göre yorumluyorlar. Yani tevil ediyorlar.
Tevil, yani yorumluyorlar ama kendi akli çerçevelerine göre.
Aynen. Aklı, nassı yani metni anlamada ve yorumlamada temel bir ölçüt haline getiriyorlar. Bu çok önemli bir nokta.
E, aklı ve tevili bu kadar merkeze alınca kendi içlerinde de farklı yorumlar çıkmıştır herhalde. Hatta ayrılıklar.
Elbette. Kaçınılmaz olarak. Akli çıkarımlar farklılaştıkça, tevil yöntemleri değiştikçe, işte kader, irade konusunda, Allah'ın sıfatları konusunda birbirine taban tabana zıt görüşler savunan farklı kelam okulları çıkıyor ortaya. Mutezile, Eş'ariye, Maturidiye gibi.
Hepsinin ortak noktası ne peki?
Ortak paydaları, kaynakların da altını çizdiği gibi, ispat yönteminde mantıksal önermelere dayanmaları ve ulaştıkları akli sonuçlarla çelişir gibi duran ayetleri tevil etmeleri.
Anladım.
Özetlersek o zaman sizin paylaştığınız kaynaklardan çıkan temel resim şu: kelamcılar, İslam'ı dışarıdan gelen felsefi eleştirilere karşı savunma ihtiyacıyla ortaya çıkıyorlar.
Evet, temel motivasyon bu.
Bunu yaparken de hem Kur'an'ın zaten akla ve tartışmaya yaptığı vurgudan güç alıyorlar, hem de Yunan felsefesinin araçlarını kullanıyorlar.
İkisini birleştiriyorlar diyebiliriz.
Sonuçta da ortaya hani hem ilk Müslümanların o doğrudan imanına ve pratiğe odaklı yaklaşımından ayrışan, hem de salt akılcı filozoflardan ayrışan, daha çok akli delillendirme ve tevili yani yorumu merkeze olan özgün bir entelektüel gelenek çıkıyor.
Çok güzel özetledin. Peki bu inceleme sizin için, dinleyenler için neden önemli olabilir? Neden bu konuya baktık? Çünkü bu durum aslında dini düşüncenin dış meydan okumalara ve kendi içindeki akıl yürütme süreçlerine nasıl dinamik bir şekilde tepki verebildiğinin harika bir örneği.
İnanç, akıl ve metin yorumu arasındaki o hassas denge arayışı.
Aynen öyle. O dengenin tarihsel bir örneği bu. Nasıl kurulmaya çalışıldığını görüyoruz.
O zaman bitirirken üzerinde biraz daha kafa yorabileceğimiz bir soruyla kapatalım mı?
Tabii, buyurun.
Kelamcıların kutsal metinleri yorumlarken kullandığı o akıl kavramı, acaba farklı zamanlarda veya farklı kültürlerde nasıl farklı tanımlanabilir? Ve bu farklı tanımlar o temel metinleri bugün bizim anlama ve yorumlama biçimimizi nasıl etkiliyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.